Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün rüzgarlı hava çok aşırı, e, kuşları saldık. Uçarken bir tane kaçak kondurduk şöyle. Hemen göstereyim, Mardin arka tepe çakmakla arkadaşlar, bak şurada tuğlanın üstünde kaşınıyor hemen. Şu şu anlık dişiye benzettim ama
Gel, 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 gel.
aniden geldi bir kere etti. İnşallah yakalarız. Şu an yere bakıyor.
Gel.
Ben bu tarafa hemen geçeyim. Kuş çok güzel arkadaşlar. Bu tepesi mepesi hiç bozuk değil. Tam tepesi. Yağmur da yağdı bugün hafiften. Kuş şurada bakın, kafası gözüküyor hemen bacanın ilerisinde. İnşallah yakalarız. Yani bayağıdır video yani şey yapamıyoruz. Kaçak hiç yakalamadık daha önce. Geliyor ama bir türlü yakalayamadık. İnşallah geldi. İnşallah bunu da yakalarız. Şöyle hemen kenara çekileyim. Beni gelip e, görüp korkmasın. Şöyle bekliyoruz.
Gel, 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 gel.
Şu an sadece onu gösteremiyorum arkadaşlar. Beni korku, korkmasın diye kuşlarımızı böyle gösteriyor.
Gel, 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 gel.
İnşallah yakalarız arkadaşlar. İlk kaçağımız olacak. Çok heyecanlıyım şu anda. Böyle doğaçlarımızı da göstereyim. Şurada erkek yumurta, e, yavrunun üstüne yatıyor. Burada tiplerimizi tekrar attık çift tane. İnşallah onları da iş yapacağız. Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. İleride uçuyordu kuş. Hemen bir pırıltı yaptık. Kuşu bu tarafa çektik. Şöyle bakacağım.
Gel, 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 gel.
Şurada kuş. Çok güzel bir dişiye benziyor şu anda.
Gel. Gel.
Çok rüzgar arkadaşlar hava. Kaçağımız arka tarafa doğru gidiyor. Şurada değil, tepede.
Arkadaşlar kaçağımız gelince ben tekrar devam edeceğim. Yoksa video çok aşırı uzayabilir. Evet arkadaş, kuş şöyle öne geldi. Şurada korkudan yani korkmasın diye çok da şu an başladı yağmur. Çok feci yağacak. Duman hızlanmaya başladı. Evet, kuş gelecek. Şurada. İnşallah iner. Çok rüzgar ve yağmur hızlanmaya başladı. Atlayacak arkadaşlar şu an yere. Hadi ya.
Hadi kızım gel.
Gelecek arkadaşlar.
Hadi kızım gel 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 gel. Hadi aşkım gel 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 gel.
Çok hızlı yağmaya başladı hava.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Şu an kuş arka tarafa kalk, e, çıktı. Şu an gösteremiyorum maalesef.
Gel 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 gel.
Tamam. Şurada arkadaşlar. Şurada. Şamimiz de geldi. Öne inşallah o Şami gelince o da gelir. Öndeki Şami galiba bizim. Öndeki bizim Şami mi?
Hayır oğlum Mardin. Gel gel.
Ha, öndeki Mardin'miş arkadaşlar. Ben görmedim. Şami diye şey yaptım ama büyük ihtimalle inecek inşallah. Ben şöyle yapayım.
Gel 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 gel. Hadi bakalım. Gel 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 gel.
Çok yağmur arkadaşlar hızlanmaya başladı.
Gel gel.
Hadi in ya.
Gel gel gel. Yerler yemiş oğlum. Gel gel gel.
Yem kalsın elinde, atma fazla, bırak.
Gel.
Hadi ya, yem be bebeğim, hadi aşkım.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar hayvan çok korkmuş.
Hadi bebeğim kapıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok iyi çekemiyorum şu anda. Yemin et. Şu an kaçağımızı yakaladık.
Yağmur gene toz etti biz arkadaşlar.
Şu an kaçağımızı yakaladık şu an.
Söyle ışığı kap açsınlar aşağıda.
Belki sen yakala, kuşu yakala.
Nerede ki? Heh.
Kapayım kapıyı.
Eyvah. Yakaladık mı?
Tamam. Arkadaşlar kuşumuzu yakaladık, hemen ben şu an videoyu durduruyorum. Yağmur hızlandı, kümesince devam edeceğiz. Kuşumuzu şu anda yakaladık. Kuş çok güzel bir kara çakmaklı sanırsam. Erkek galiba değil mi?
Erkek erkek.
Evet.
Ama kanatları yeni geliyor zaten.
Yeni kaçırmışlar sanırsam kuşu.
Belli.
Şöyle sağ bir şey limon kasasında arkadaşlar bir kuşu görsün. Buradan su mu geldi?
Bana da öyle geldi sanki.
Aa, su geliyor.
Arkadaşlar su damlıyor. Dur tuttum tamam.
<laughs> Göster kuşun.
Kuş dişiye de benziyor yalnız.
Erkek bence o hayvan.
Yok kara çakmaklı sanırsam bu değil mi?
Ee,
Evet. Arka tepe bir erkek kara çakmaklı. Şöyle göstereyim kuş arkadaşlar. Yani kuş bizim değil biliyorsunuz. Yani ben video attım böyle kuşum benim hiç yok. Kuşum geldi. Şu an dışarıda bir tane Şami yavrumuz kaldı. Onu da maalesef sokamadık. Çok yukarıda, yukarıda yıkanıyor. Yani bir yere kaçmayacağı için çok iyiyim.
dışarısını göster, dışarısını.
Şöyle dışarı göstereyim. Çok aşırı yağmur yağıyor bakın. Yerlere görüyor musunuz? Çok yağmur yağıyor.
Havayı göster. Havayı göster.
Çok kötü yani arkadaşlar bakın. Şu an bütün her yerim sırılsıklam oldu. Çok feci yağıyor hemen.
Alalım kümeste çok yağ canım.
Şey bir de içeri yağmur giriyor ya, nasıl yapacağız? Öyle bez gibi bir şey yok mu?
Bez de yok ki yukarıda. Teneke koyacağız, tenekeyi alalım Cemil. Tenekeyi koyacağız buraya.
Sen ver bana onu sen.
Damlayacak. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok başka yani buraya.
Tamam al tenekeyi.
Görmüyor musun havayı?
Arkadaşlar abi şu anda tenekeyi alsın.
Çıkamayız tamam. Aman Allah.
Bir şey olmaz hadi. Çok yağmur yağıyor. Kuşlarımız şu anda yani çok feci oldu. Çabuk gel ıslandım. Geç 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 geç. Yani şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Yukarı çıkamam da maalesef. Yani böyle şu anlık böyle yağmurda durmuyorum. Yukarı çıkıp ben halledeceğim bunu.
Tamam Cemil durdu.
Kapıyı kapatır mısın?
Bu kapı.
Kuşumuz böyle. Arkadaşlar fiziği falan on numara. Eğer beğendiyseniz bir like'ınızı bir yorumunuzu alırım. Yani çok güzel bir e, erkek inşallah. Ben yani erkek diye şu an gözüküyor ama dişi de çıkabilir. Kafa yapısı falan dişiye de benziyor ama bakar mısınız?
Erkek erkek.
Yani dişiye de benziyor. Birazcık da şeyi gösterelim. Kendi yavrularımı diyecektim ama baba sanırsam e, yatıyor. Şurada. Bakın baba yası yatıyor. E, marka da taktık ayaklarına. Markalarını da taktık. Kızım yağmur yağıyor dışarıda.
Küçüklerini alalım ayağından.
Boncuklarını al sen. Sanırsam Beşiktaş şey var. Yağmur sanırsam dinmeye başlıyor.
Ee, ama dinsin dinsin.
Dedim ben şu çatıyı halletmemiz lazım.
Çatıyı halletmeli. Dinsin de. İyi Allah'tan teneke var yukarıda.
Evet şu anlık şey dursun hemen.
Teneke olmasa ıslanacak kümes.
Bakar mısın arkadaşlar şu an yani çok yağdığı için böyle nasıl aktı ben de bilmiyorum çatıya. Hemen yağmur duyuyor hemen bakacağız, çatının üstüne çıkacağım ben merdiveni koyup. Bakar mısın nasıl şık yani yağmur damlatıyor. Yani kuşumuz çok güzel arkadaşlar. Çok rüzgarlıydı.
Bol paça.
Bol paça bir erkek. Çok aşırı rüzgarlıydı. Hiç umut etmedim ben yani bize geleceğini. Bir pırıltı yaptım. Yani hayvan direkt tavana attı zaten. on on beş dakika bekledi zaten gördünüz, sizi çektim gördünüz hepiniz.
Keşke de dişi olsaymış da <laughs> dişiye ihtiyacımız vardı.
Çakmakla erkeğimizi vurduk değil mi? Kalıplı zaten.
Ha, burada o da.
Şey nerede?
Ne?
Sabun aman sinekli yavrumuz.
Aman kalmasın dışarı.
Eh burada, tamam tamam.
Mavi.
O da burada, ikisi de burada. Bakın. İki de burada. Bu da burgumuz. Dumanlımız, şamilerimiz.
Cemre baksana nasıl duruyorlar. Çekecik.
Arkadaşlar bakın çok yakıştılar ama maalesef erkek.
<laughs> Bizim erkeğimizden daha kalıplı kuş arkadaşlar.
Evet, bakar mısınız, bizim erkeğimiz dişi gibi gözüküyor şu anda onun yanında. O erkek gibi gözüküyor. Zaten gerçek kendisi de erkek. Hayırlısı diyelim, ne yapalım.
Sahibi çıkarsa vermeyiz.
<laughs> Sahibi çıkar çünkü bizim kimseye alışverişimiz yok. Çünkü bizim kuşumuzu kim yakalarsa yakalasın vermiyor nedense. İstiyoruz, geri vermiyor kuşlarını. Biz neden e, yakaladığımız geri verelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolar görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda kaçaklı yakalama bol günler diliyorum bize. Görüşürüz.